Değerli SavunmaTR takipçileri hoş geldiniz. Bugün Uluslararası Anadolu Ankası Tatbikatı'nda sizlerle birlikteyiz. Bugün çeşitli eğitim uçuşları, çeşitli tatbikatlar yapılacak. Biz de buradayız. An be an takip edeceğiz. Ekibimizin katıldığı aslında ikinci tatbikat. Daha öncesinde Şubat ayında Kars'taki kış tatbikatına katılmıştık. Bu ikincisi olacak. Katıldığımız ikinci tatbikat olacak. Biz çok heyecanlıyız. Şu anda Anadolu, Anadolu Kartalı Eğitim Merkezi'nin önündeyiz. Uluslararası Anadolu Ankası Tatbikatı'nda şu anda gezimiz devam ediyor. Yanımızda T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri var. Helikopter TUSAŞ tarafından yüksek yerlilik oranıyla üretildi. Tatbikatta da aktif kullanılacak. Tatbikattan görüntülerini de sizlere aktaracağız. Ben de ilk defa yakından görüyorum Atak helikopterimizi. Gerçekten heyecan verici. Basının da ilgi odağı olmuş durumda şu anda. Uluslararası Anadolu Ankası iki bin yirmi bir tatbikatından görüntülerimiz devam ediyor. Şu anda T yüz yirmi dokuz Atak helikopterinin önündeyiz. Yanımızda da Savunma Sanayi S T Genel Yayın Yönetmeni Anıl Şahin var. Anıl merhabalar.
Merhaba.
E, tatbikat hakkındaki görüşlerini merak ediyorum aslında. E, Anadolu Ankası tatbikatı. Bu ilk tatbikatı mıydı? E, daha önce bir tatbikata böyle aktif katılımın olmuş muydu?
Daha önce birçok tatbikata aktif katılımım oldu ancak Anadolu Ankası'nın e, ilk kez e, bu yılki tatbikatına katılıyorum. E, Anadolu Ankası aslında daha çok bu personel kurtarma birimleri için e, önemli olan bir tatbikat ve aynı zamanda e, yakın hava desteği unsurlarının katılım gösterdiği bir tatbikat. Tabii burada e, daha çok döner kanatlı platformlarımız görev alıyor bu tatbikatta. E, Atak helikopterimiz de onlardan en önemlisi. Burada iki tane Atak helikopteri var. İkisi de faz bir konfigürasyonda ve ikisi de Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait. Aynı zamanda Hürkuş e, uçağımız var. E, yeni bir konfigürasyonu, dört adet mamle mühimmatı taşıyabilen bir konfigürasyon. E, hava yer eğitimlerinde aktif olarak kullanılacak. Ardından ise e, Hürkuş C platformuyla daha fazla faydalı yük kapasitesi olan, daha fazla mühimmat taşıyan bir Hürkuş bizi karşılayacak.
Atak helikopterlerinin faz ikisi e, teslimatları başladı. E, Atak'ın faz iki konfigürasyonu hakkında ne düşünüyorsun? Düşüncelerin neler o konuda?
Tabii şu ana kadar TUSAŞ tarafından altmış iki adet T yüz yirmi dokuz Atak, Taarruz ve Taktik Keşif helikopteri teslim edildi. E, bu helikopterlerin çok büyük bir kısmı Türk Kara Kuvvetleri envanterinde yer alıyor. E, aynı zamanda jandarma ve emniyete de teslimatlar devam ediyor. E, emniyete şu ana kadar üç adet e, Atak teslim edildi ve bunların hepsi faz iki konfigürasyonunda.
E, Faz iki konfigürasyonunda Faz bir ve E D H denilen er, şey, erken duhul helikopteri konfigürasyonunda olmayan bazı ek e, durumsal farkındalık sistemleri bulunuyor. İşte karşı tedbir sistemleri olsun, e, bazı ek donanımlar olsun, telsiz gibi muhabere sistemleri. E, daha dolu bir helikopter e, olarak karşımıza çıkıyor Faz ikiler.
Uluslararası Anadolu Ankası Tatbikatı'nda görüntülerimiz devam ediyor. Şu anda Hürkuş'un yanındayız. Hürkuş bugün ilk defa bir tatbikatta etkin bir şekilde kullanılacak. E, mühimmatları da görüyoruz. Mamle mühimmatları e, takılı durumda Hürkuş'ta. Bugün e, görüntülerini de aktaracağız. E, ilk uçuş görüntülerini Hürkuş'un. Ee, Uluslararası Anadolu Ankası Tatbikatı'ndan çekimlerimiz devam ediyor. Şu anda arama kurtarma helikopterinin içindeyiz. Ben ilk defa bir helikopterin içine bindim. Şu anda gerçekten çok heyecan verici burası. Ee, şurada görmüş olduğunuz alanda e, arama kurtarma faaliyetleri yapılırken pilot e, komutayı teknisyene bıraktığı zaman buradan e, arama kurtarma faaliyeti için helikopter yönlendiriliyor. Şurada görmüş olduğunuz yerde de e, bir vincimiz var. Buradan da e, kara ve denizdeki e, kurtarılmayı bekleyen askerler, e, şahıslar oradan şurada görmüş olduğunuz kancanın yardımıyla yukarı doğru çekilerek kurtarılımı yap- gerçekleştiriliyor. Uluslararası Anadolu Ankası Tatbikatı'nın en heyecanlı kısmındayız.
The distance among each aircraft is three feet one meter, and it is maintained only by the coordination of the hands and the eyes.
Şu anda Türk Yıldızları eğitim uçuşu sergiliyorlar. Türk Yıldızlarının birbirlerine yakınlığı şu anda tam olarak bir metre. Ee, çok heyecanlı görüntüler çıkıyor. Uluslararası Anadolu Ankası iki bin yirmi bir Tatbikatı'nın en son bölümündeyiz. Aslında en heyecanlı bölümü de diyebiliriz buna. Burada e, atak helikopterleri, F on altılar, insansız hava araçları eğitim uçuşlarını gerçekleştirecekler. Belirlenen hedefleri vuracaklar. E, önceden belirlenmiş senaryolarla birlikte operasyonlar icra edilecek. Burada e, arama kurtarma helikopterleri de e, belirlenen senaryoya göre e, kazazedeleri bölgeden kurtaracak.
Hürkuş'un atak helikopterlerinin, arama kurtarma helikopterlerinin ve F on altıların görevlerini icra ettiği Uluslararası Anadolu Ankası Tatbikatı'nda bütün görevler olumsuz hava koşullarına karşı icra edildi. Biz de tatbikatın sonuna geldik. Ee, çok zevkli, çok eğlenceli bir tatbikat oldu bizim için. Bütün görevler başarıyla icra edildi. Ee, gerçekten çok güzel bir deneyim oldu. Bir dahaki tatbikatlarda görüşmek üzere. SavunmaTR YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.